Arkadaşlar 3 Adam Türkiye kanalına hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi şifalı suya geldik. Arkamda Demirci Köyü var. Arkamda Demirci Köyü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Demirci değil, Demirci Köyü var arkadaşlar. Burada da şifalı su. Şimdi bu istikamete göre 1,5 kilometre falan ineceğiz aşağıya. Çam ormanlarının içine. Orada şifalı suyu arkadaşlar sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şifalı suyumuza geldik. Şimdi kamerayı ben devralacağım. Göstereceğim size. Şifalı suyunun kaynağına gideceğiz şimdi arkadaşlar hep beraber. Sizlere göstereceğim. İnşallah birilerine vesile olabiliriz. Vesile olabilirsek ne mutlu bize. Şifa Allah'tan diyerekten ben kamerayı teslim alayım ve sizlere şöyle çekimime başlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi yoğun. <clears throat> Herkes derman için gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şifalı suyun kaynağı burası.
Arazi sahibi, suyun sahibi de.
<laughs> Evet, şimdi suyun sahibiyle röportaj yapacağız biraz.
Halil Palas.
Suyla ilgili bize anlatacakları var. Dinleyelim. İsmi neydi abi?
Halil Palas.
Evet Halil abi, ne söyleyeceksin suyla ilgili?
Abi ne söyleyeyim? Günde 5-600 araba herkes şifasını bulduğunu söylüyor. Allah herkes şifasını versin. Suyun tarihi çok eski. 1855'ten beri akıyor burada. Vatandaşlardan işte hizmet bekliyoruz. Büyüklerimizden.
İnşallah
Yapacak olan işler inşallah yakın zamanda yapılır.
biz de vesile oluruz inşallah abi.
İnşallah. Allah yardımcı, Allah şifanı versin. Ha, doldurun. Sen ne ya, ben neden düzeldiğini sor bakalım.
Satmak istiyor. Ben
Bak ne hastasıymış.
akciğer kanseriydim.
Ne hastası? Hı hı.
İyileştim yani. Dün kontrolüm vardı.
İyileştiniz. Ne zamandan beri peki kullanıyorsun abi suyu?
Tertemiz kaç?
6 postadır, 6 seferdir.
6 sefer. İlk kere bir senedir.
Bir senedir, belki 2 senedir.
Bir yıldır kullanıyorsun.
Bir yıldır.
Hı hı.
Ayda bir 25 günde bir geliyor, su almaya geliyoruz buraya.
Her ay geliyorsun. Akciğer kanseri tamamen iyileşti mi?
İyileşti.
Anladım.
Bir tek şimdi benim zorluğum bu dizlerimden. O da karyoladan düştüm.
Hı hı.
Dizlerimin üzerine düştüm. Onun etkisi var.
Yazdın mı? Tamam. Güzel attın.
Yoksa
Tamam.
ailece suyu kullanıyoruz.
Kullanıyorsun. Nereden geliyorsun abi?
İzmir Bayraklı
İzmir Bayraklı'dan. Hı. Türkiye'nin her yerinden hemen hemen gelen var galiba.
var. Ankara'dan geliyorlar, İstanbul'dan geliyorlar.
Rize'den var, Malatya var. Her taraftan Türkiye'den.
Karadeniz bölgesi olduğu gibi geliyor.
Evet.
Malatya'dan gelmiş bak, dün gelmişler.
Bu internetten seyreden geliyor.
İnternette var değil mi?
Var.
Kalabalık çünkü. Eskişehir'den gelip burada beyin tümöründen düzen hastalarımız var.
Evet.
Türkiye'nin her tarafından gelen var. Muş'tan gelen var, Erzincan'dan, Erzurum, Malatya, Rize'den gelen var. Adana, Antalya, Aydın, Denizli, Muğla.
Ankara'dan.
Devam hastalarımız her gün burada. En az pazar günleri 600-700 araba geliyor. Bir sene sonra belki 2000 araba geliyor günlük burada.
Ne oldu Ayşe?
Çok hasta var piyasada.
Her yıl artıyor değil mi abi?
Her yıl günden gün artıyor burası.
Çünkü ben 2 sene önce geldiğimde
Ben 17 sene buradayım. Her gün günden gün artıyor burası.
2 sene önce geldiğimde bu kadar yoktu.
Doğru. Allah herkese şifası versin.
Evet.
Kaan bitir artık ya.
Çok faydası gören hastalarımız var.
En çok nelere iyi geliyor abi?
Abi en çok mesela şeker hastası, mesela şeker 500'den mesela 100-110'lara düşüyor.
Tansiyona, prostata, böbrek taşına,
Tansiyona, prostata, mesela böbrek taşı, safra kesesi. Safra kesesi taş düşmez diyor, çamur diyor, çamur dahi temizleniyor bu suda. Ha şunu diyor bak, bağırsak, ben bağırsak tümörü düzeldim diyor adam, alttakini mesela. Herkesin bir hastalığı var.
Herkes kendi hastalığından şifa buluyor.
Tabii herkes kendi adına şifa buluyor. %80 faydası var herkese. Vallahi herkes şifasını versin.
Abi. Hem beyin tümöründen beyin
beyinden. Beyin.
iyileştin.
İyileştim. Aynı zamanda akciğer kanseriydim.
O da iyileşti.
O da iyileşti. Vallahi dün doktorlar kontrolüm vardı. Hepsi beğendiler. Ne yapıyorsan devam.
Bir şeyler bak. Bu da yazılan birinin hangisi önemliyse benim bir şey yap. Abim yazmış bak hastalığını belki. Hangisi bilmiyorum.
Evet, defterde
Bu kim yazmış? Bilmiyorum. Bu abim yazdı acaba?
bu şifalı suyun parayla satılmasına karşıyız.
Adamlar
Heh.
Babam şeker hastası ve suyun şifasını gördü. Her ay gelip su dolduruyoruz ve şifasını görüyoruz diyor.
Herkes bir şeyler yazıyor işte.
Evet.
Ya başka ne var bilmiyorum. Bu ne yazmış?
bana doktor
Şimdi bu belediye almak mı istiyor abi suyu?
Efendim?
Belediye almak mı istiyor suyu?
Ya birileri almaya çalışıyor biri. Dolum testi yapmaya çalışıyor. Biz yeri olmaz dedik. Öyle test yaparız dediler. Ne o? Dolum testi yapalım satalım dediler.
Hı hı.
Ben olmaz dedim. Öyle kaldı. Biz yol yapın diye çağırıyor adamlar.
Yani
Adamlar dolum testi yapmaya çalışıyor. Başka bir yerler herhalde rant peşinde olanlar var demek.
tabii.
Onun için imza, Vali Bey imza toplayın dedi.
Bura
İmza topluyoruz.
tamam.
Vatandaşlar.
Biz de bir şeyler yazalım. Çekim bittikten sonra.
Tabii halkımızdan imza topluyoruz. Evet. Doğal olarak burada kalmasın suyun.
burada.
Suyun kaynağına gidelim şöyle.
Çaduş bidon dolduruyorsun değil mi?
O bir tane kapatsın zaten. Kapatsın lan sen kapat bir tane verdin tamam mı? Bir tane kapat, bir şuraya var. O da ayrıca kapat.
Ya tamam, ben şuraya koydum.
Kapatsın kim verdi? Kapatsın kim verdi? Kapatsın kim verdi?
Onu da yolda içe içe gidelim.
Biz Abdullah'la taşıyalım da siz biraz durun.
Evet, şifalı suyun şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Müthiş bir kalabalık var.
Sana daha iş var, merak etme, sen uzaklaşma.
Neden bu hakikaten bu iş var burada yaz? Boş geçmeyelim, yardım edelim, hayırseverler. Defterini dolduruverelim.
Yok şeyler değil. Tamam biliyorum.